Bir tane polis ekibi kurduk şimdi kendi kendimize. Bu sefer biz hepimiz polis, şöyle kendime yeni bir şey yaptım. Bu sefer Cemre ablamı yakalamaya çalışacağız. O hırsız.
Yanımda bir tane adam var benim. O da hırsız. Bir tane de var.
Bir tane adam varmış. Onunla bulacağız. Ama bir tane ekip kurduk ki yani. Her yere bakın, sesler falan her yerde. Arkadaşlar bildiğiniz ekip kurduk şimdi.
Ben küçük yerlerden başlayıp büyük büyük yerlere soymaya başlayacağım.
Bugün zaten bana her şey geliyor. Polis olduğum için. Telefonum da var. Çağrı olursa.
O bende de var.
Yani birileri, polisler beni ararsa böyle böyle diye. Gideceğim. Ambulans falan gelmiş ya. Ne oluyor burada?
Orada beni patlattılar. Benim üstüme bomba koydu, patlattı. O benim yakın arkadaşım Suçlu Bey. İsim bulamadım ona.
Ben bir durdum, hastaya bakıyorum. Herkes indi arabadan. <laughs> Ne oluyor burada kanki? Doktor falan. Brookhaven aslında iyileşti arkadaşlar. Cidden iyileşti. Bakın mesela şu an hastaneye aldılar, götürüyorlar.
Ama suçlu.
Herkes dağılıyor, ben de dağılıyorum. Bakın mesela dağıldı. Sorun bitince de dağılıyor yani. Brookhaven iyileşti cidden. Mesela arabalar falan yoldan artık geçiyor da. Neyse. Biz kendimiz yaptığımıza odaklanarak. Aha, burada Cemre ablamın motorunu buldum. Bu onun motoru.
O motoru ben nasıl sileceğimi hatırlayamadım. Sildim galiba. <laughs>
Ya ben ikide bir buradan dolanıyorum. Yok, bura başka bir yere gelmişim.
Bakkalı ben söylemiştim.
Bakkal mı? Evet. Cidden geliyor bana. Çok güzel. Bakkala hemen gitmeliyim. Bakkal neredeydi?
<laughs> Niye söyledim abicim, ben suçluyum işte.
He, bakkalı biliyorum.
Market.
Çok uzaktayım.
Bana ne abicim, senin işin değil mi?
Ya ben yerleri karıştırdım, bir dakika.
Ben sen gelince kadar tüydüm.
Şoför yerleri karıştırdı.
<laughs> Salak. O nasıl şoför abicim?
Buralarda bir şey yok.
Abi suçluyum, polis arabasıyla geziyorum.
Ne?
<laughs> Başka araç bulamadım İstanbul'da.
Siyah bir araç bul ya da böyle aldırmayacak. Ben demin birini buldum. Golf arabası.
O ben de.
Bir de.
<laughs> Yanından geçtim.
Ne?
Golf arabasıyla yanından geçen kişi ben.
Ya ben de diyorum ki arabalarla böyle yoldan geziyorlar.
<laughs> Fark ettim
<laughs>
Fark ettim, benden bahsediyordum.
Ya bir hırsız buldum.
Arabalar
Hırsız. Hırsız buldum.
benim arkadaşım olabilir ihtimali var. Sen hatta şey dedim böyle, arabalar yolda falan geçiyor. Broker'ım iyileşti falan dedim. O bendim. <laughs>
Ben ona demedim, başka bir şey oldu. Bir dakika. Bu sen misin? Kaçıyor. Bu sen.
Ben değilim. Ben kaçmıyorum.
Aa.
Nasıl yanında bile değilim.
Kesin. Niye söylesin ki zaten yanında olsaydın?
Yok, ciddiyim.
Ne oluyor burada?
Bir hafta arıyorum.
Ve araba uçma serisi. <laughs> Arabayı uçurdum. Neyse.
Ben de yanlışlıkla arabayı uçurdum ama nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Ben sana dün öğretmiştim.
Rüzgar. Sen şu an arabayı mı uçuruyorsun?
Aa. Evet. Ben senin kim olduğunu buldum.
Kim olduğumu mu, nerede olduğumu mu?
Nerede olduğunu.
Arkamdan <laughs> gelen sen misin?
Evet benim. Hatta şu an silah sıkıyorum.
O zaman görüşürüz. O zaman ben sana şuradan bir görüşürüz diyeyim kanka. Rüzgar.
Hı.
Teslim oluyorum. Dermişim.
Ya eve gitti ya. Bir eve gitti.
Aynen. Nasıl karıştırdım?
Devam et arabayla.
Arabayı da aldım ben bu arada oradan.
Ben arabayla devam ediyorum.
Polis yerlerinin yakında dolaşmamam gerekiyormuş, onu öğrendim.
Birini buldum. Ya biri kaç. Aha! Gel buraya.
Rüzgar, arkana bak be.
Kesin.
Arkana bak, ciddiyim, arkana bak.
Baktım. Ne?
Bak zıplayan bir tane tekerlekli var, görüyor musun? Arkandan.
Arabayı al git buradan Rüzgar. Bin arabaya.
<laughs>
Ya reklam giriyor ya. Virüs girmiş.
Kaçtım ben. Rüzgar, nerede olduğumu tahmin et.
Hı. <gasps> Oradan kaçacak.
Nereden anladın?
Eyvah. Yürüyorum ya senin yüzünden. Arabadan indim yürüyorum.
Sasuke.
Ay bana ne, ben gidebilirim ki. Beni asla bulamazsın burada.
Orayı biliyorum.
Neresi? Söyle.
Ve geliyorum.
Neresi olduğunu söyle.
Hiç de söylemeyeceğim. Görürsün. Dur dur dur. Aha. Şimdi ben senin karşına çıkmaz mıyım?
Çıksam neden kaçmasın yani? Karşıma çıkmadın yani.
Birazdan çıkacağım.
Geldin mi?
Nerede?
Çok yanlış şeyler arıyorsun.
Tamam ve bakacağım. Her yere. Evet. Düşündüğün şeyle.
Uçan araba.
Aha, herkesi görüyorum geçen. Burada yok, burada yok. Aha, şurada birini gördüm. Tamam, devam. Devam, devam. Hı hı. Evet. Benim araba.
Bulabildin mi?
Bu nereye gitti ya? Her yeri gezdim.
Kameralarla bakıyorsun ama ben kameranın görmediği bir yerdeyim. İyi denemeydi.
Bir sürü hırsız şu an gözümün önünden gidiyor ama ben seni arıyorum.
Kameralarla beni bulamıyorsun. Hiçbir şey öğrenmemiş olurdum. Kamera sallamazsın.
Çık çık, burada yok. Boşuna video şey yapmayak.
Nerede olduğumu biliyorum. Kameraların olduğu yerdeydim. Ben çıktım. Hiçbir zaman
Burada kaldım. He. Yok kaldım. Reset çekeceğim, burada kaldım. Videoyu ben bitiriyorum, tamam mı? Öbür video geçecek. Arkadaşlar hemen öbür videoda.